Evet, şöyle gördüğünüz gibi yine tepsimi kaptım. Bahçeye geldim. Birazcık yeşillik alayım yemeğin yanına. Şöyle göstereyim. Türkiye resmen yanıyor. Burası da haftalardır <laughs> sesim bile anlaşılmıyordur şu an. Haftalardır yağmur. Resmen güneşe hasret kaldık. Instagram'da paylaşınca Türkiye'den takipçilerimiz diyor ki biz burada yanıyoruz. Siz orada üşüyorsunuz. Gerçekten şöyle güneşe hasret kaldık. Hep birlikte toplanıp şöyle bir güneş duası yapmak lazım. Başka türlü güneşin bizi bulacağı yok. Gerçekten ya, bakar mısınız? Her şeyin fazlası zarar. Güneşin de fazlası zarar, sıcağın, yağmurun da. Bakın bahçeler öyle böyle değil yani. Toprak bile suyu çekmiyor. Hemen göstereyim benim bahçenin durumunu. <laughs> Vallahi idarelik böyle yaptım. O kadar domateslerime emek verdim. Şöyle göstereyim bakın. Biliyorsunuz zaten domates böyle yağmuru sevmiyor. Yani tepeden ıslamayı sevmiyor. Hemen çürüyorlar. Bir sürü de dökmüş böyle. Ben de çürümesin diye şöyle, bu bizim yüzme havuzunun örtüsüydü. Onu kapattım. En azından yağmurdan koruyor. Yapacak bir şey yok. Hadi bakalım, dört gözle güneşi bekliyoruz. İnşallah sesimizi duyar Rabbim, bize güneşi gönderir. Evet bakın elmalar bile yağmur fazla geldiği için yerlere dökülmüş böyle. Her yer elma. Ben böyle bunları topluyorum. Komşunun tavşanları var. Genelde ona veriyoruz. Bakın hem rüzgar hem yağmur olunca tabii ki haliyle dökülüyor ama maşallah yani. Bu sene de elma yılı varmış. Fındıklar deseniz öyle. Fazla fazla. Yeter ki yiyecek olsun. Şu kayısı da eşim öldü bunu söksek mi diyordu ama hiç de ölmüşe benzemiyor. Gene bu canlanmış. Bakalım bunun seneye kadar bir zamanı var. Ne olacak seneye? Seneye kayısın olacak, canlanacak ya da sökülecek. Bekliyoruz dört gözle bakalım. Birazcık pırasa yaprağı kopayım bahçemden de. Ay maşallah, ağaçların altından geçmek de zor oluyor bu arada. Evet, hemen şöyle bahçemden neler getirdim sizlere göstereyim. Pırasa yapraklarım bayağı bir kocaman olmuşlar. Şöyle. Bakın böyle büyük büyükler, kıvırdım bir de. Ondan sonra şöyle bir tane biber kopardım. Semizotudur, domatesdir.
Şuna bakın ya, domatesler vallahi yağmurdan çürüyecekler. Güzel de olmuşlardı. Şöyle hemen bugün yemeğimi erkenciyim. Erkenden hazırladım. Yemek erken olunca insanın kafası da rahat oluyor. Şöyle cacık hazırladım. Genelde bizim evde böyle sulu cacık fazla sevilmiyor. Böyle banmaya yemeklerin yanında daha güzel oluyor. O yüzden cacığımı da hazırladım. Şöyle kenara kaldıralım. Burada düdüklü de, düdüklüyü ay, ay yok yok daha düdüklüm yeni kapattım. Hiç ellemeyeyim. Onun içerisinde et yemeğim var. İçerisine çok az iki üç tane patates koydum. Böyle sulu et yemeği hazırladım. Pilavımız da hemen şöyle bakalım, altını kapatmıştım. Bismillah. Şöyle pilavımız da evet gayet güzel demlenmiş. Pilavım da hazır. Şöyle yemeklerim hazır. Allah bereket versin. Dediğim gibi böyle yemek hazır olunca evde dışarı çıksan da böyle aklın evde kalmıyor. Çocuklar olunca yiyorlar. Haydi bismillah, tamamdır. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, yine bir böyle ucuzluktan geldim. Sağ olsun takipçilerimize buradan çok teşekkür ederim. Sizlerle hep böyle indirim paylaştığımda diyorsunuz ki siz bu indirimleri nereden haberdar oluyorsunuz? Çoğu bizleri takip eden insanlar, sevenler, sayanlar hemen Instagram'dan yazıyorlar. Biz bir dükkan gördük. Burası gayet uygun fiyatları, gayet güzel şeyler var. İsterseniz siz de gidin bakın diye. Biz de bakıp sizlere haber ediyoruz. Ne oldu kameraman bey?
Bana değil kamera açın.
Egal, fark etmez ya. <laughs> Vallahi alışkanlık.
Gözün, gözün bana kayıyor tabii. Sen kamera açın.
Aynen olabilir, o yüzden. Evde hep seni gördüğüm için.
Doğru.
Hemen göstereyim. Vallahi ilk başta söyleyeyim. Kaçırmadan gidin diyelim. Bakın böyle. Öncelikle o dükkan arkadaşlar her şey böyle derin dondurucu üzerine.
Evet arkadaşlar.
Normal bir böyle e, alışveriş şeyi değil. Yani sadece dondurucuların olduğu şey.
İçeri girdiniz mi yalan söylüyorum otuz tane mi kırk tane kültür var.
Evet.
Böyle yer, şey var ya yerlerde kültür.
Yerlerde ya. Evet.
Her şey var. Güzel her şey var bulunuyordu.
Evet. <clears throat> Böyle kocaman arkadaşlar, bu iki buçuk kilo mu vallahi öyle bir şey olması lazım.
İki buçuk kilo, iki buçuk kilo. Arkadaşlar sizce bu nedir? Neye benziyor?
Bakın. Bakın böyle.
İlk başta şey düşünüyorsunuz. Chicken nuggets. Ama chicken nuggets değil.
Evet değil. Ee, bunun içerisinde peynir var.
Evet, labne peyniri var.
Labne peyniri var. Bir de bunlar arkadaşlar yüzde yüz helal olan şeyler. Onları da söyleyeyim.
Labne peyniri var. İçinde baharatlar var. Üstüne şey pana harcı yapmışlar. İki buçuk kilo fiyatı, yani babası oğlu bu fiyata vermez.
Evet. Evet. Fiyatı da ne kadardı ya?
dört euro.
dört, dört euro öyle bir şeydi.
dört euro arkadaşlar. dört euro.
Aynen. Ben bunu sadece sizlere göstermek için.
Bir kaldır tostunu, bir, bir göster tostunu kaldır ha tostunu.
Ama şöyle kocaman bir şey vallahi.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Ben sadece bunu kartondan çıkardım arkadaşlar. Bunlar böyle kartonların içerisinde koca koca.
Evet.
Göstermek için birer tane çıkardım böyle. Dolabıma da güzelce yerleştirdim.
Kültüre yaramıyor.
Evet, bayağı bir aldım. Allah razı olsun bize bunu gösterenden.
Evet. Bakın şuna maşallah adam kafası yer.
Ve hay bismillah, bakın arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Gördünüz.
Bizim sevdiğimiz Binştif pastası.
Pastayı al, kızı istemeye git.
Evet, bakın böyle kocaman.
Şuna bak.
Dediğim gibi erimesin diye diğerlerini yerleştirdim. Sağ olsun olanlar bana yardım ettiler.
Kaç kilomuş? Arkadaşlar gördüğünüz gibi altı yüz gram.
Vallahi bir kilo altı yüz gram.
bir kilo altı yüz gram.
İçerisinde de tam on sekiz tane pasta varmış. on sekiz parça.
Misafirim mi geldi? Kızı spontan istemeye mi geldiler? Aç koy önüne.
<laughs>
Ver kızı pastayı da ver gitsin.
Biliyorsunuz biz bunları sadece şöyle altı parça olanı normal marketlerden alıyoruz. altı parçasını üç kırk dokuz alıyoruz.
Evet.
Bu gayet uygun, böyle bir kilo altı yüz gramı.
Ya, ya beş euro, ya beş yedi altı euro o, o civarda.
Tam şu an kasa kağıdını unuttum ama altı euroluk şey. Böyle bir şey arkadaşlar.
Yani para değil.
Evet. İnanın içerisinde bir sürü böyle eşyalar var. Ee, alışverişe gelen de bir sürü insan var. Kesinlikle gitmenizi tavsiye ederim. Ve yine helal, bakın böyle. Bunları da Türk Bakkal'dan alıyorduk. Bu arada da daha uygun.
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar bence gelmiş geçmiş en helal, yani helal, hani en tatlı bu. Hakikaten ben çok chicken nugget dedim ama bakın en güzeli bu.
En güzeli.
Hakikaten oğlana falan olsun kıza çok bayılıyor. Türk malıdır bu.
Evet.
Orada varmış. Fiyatı daha uygun Türk bakkallarından.
Evet.
Yalan söylemeyeyim. üç doksan dokuz mu ne, dört euro mu ne, bir kilo ama hakikaten yani.
Evet.
Çok güzel.
Biz önceden bunu almaya tek Dortmund'a giderdik ama hiç şimdi artık ayağımıza geldi. Gerçekten çok güzel. Hele şuna çok bayıldım.
Evet.
Yani pasta eşimin dediği gibi hemen aniden bir arkadaşınız, misafiriniz mi geldi? Siz çayı demlenene kadar çıkartın. Buzu çözülür, alın size çayın yanında yiyecek.
Şimdi arkadaşlar biz üç tane tabii ki almadık bunlardan. Hepsinden ona ona aldık. Ben bunu hatırlıyorum.
<laughs>
Bundan on tane aldık. Bundan on tane aldık.
Evet.
Şundan on iki olabilir. on iki tane bundan aldık galiba.
Evet.
Yani kültür hani açlık yer kalmadı.
Genelde biz bunu seviyoruz. Çocuklar yedi mi ikişer tane de yediği için.
Evet. Şimdi demeyin ki niye aldınız bu fiyatı ya? Fiyat ucuz buldum, alacaksın, yapacak bir şey yok.
Ucuz. Aynen. Aynen.
Hatta kültür malı.
Evet. Aynen öyle. Bunlar erimeden hemen ben yerleştireyim. Ee, fazla, dolapta fazla böyle şey olmayan eşyalarımı da çıkardım.
Ha.
Bozulmayacak eşyalarımı zaten koymuşum dolap boş diye. O yüzden benim için iyi oldu. Yerim de vardı. Zaten benim üç çekmece de burada var kocaman.
Şimdi evet, şimdi en büyük soru dükkan ismi ne?
Dükkanın ismi de, dükkanın ismi neydi ya?
T K.
T K.
T E K A.
Evet.
Arkadaşlar üstünde bir şey polar ayısı var. Yani beyaz ayı var. Biz bu malları kendimiz aldık.
Evet.
Reklam değildir. Reklam oldu mecbur. Söyleyen mecburuz YouTube'da.
Hayır, evet.
Her nakit, nakitoşu verdik aldık.
Evet.
Yani T K.
Tekrardan söyleyelim hemen videoyu kapatmadan önce. Bizlere bunu söyleyen arkadaşlara da çok teşekkür ederiz. Onlar bize söyledi.
Evet.
Biz de size söylüyoruz. Sizin en yakın nerede varsa o markete gidip yararlanabilirsiniz. Ha şunu çıkarmayı unuttum ya.
Olur ya, doğum gününüz hakkında olur. Ne, neyi?
Neyse. Onu göstermeyi unuttum. Bir de arkadaşlar broçinler var. Donmuş broçinler. Yalan söylemiyorum. Broçinin içerisinde de ya yirmi dört ya yirmi sekiz.
yirmi beş.
yirmi beş, evet.
yirmi beş tane arkadaşlar brötchenler aynı tıpatıp Kaufland'da Netto'da olan brötchenler hepsi aynı orada var.
Onu unuttum göstermeye.
Evet, o kaldı galiba aşağıda.
Onu da aldık.
Ondan da aldık.
Evet.
Arkadaşlar yalan söylemeyeyim. üç kırk dokuz, üç yetmiş dokuz o civarda. Yani tanesi altı kuruşa mı beş kuruşa mı ne geliyor?
Öyle mi? Daha ucuz bilmiyorum ki. Evet.
Aynı bildiğiniz kalite, Netto'nun Kaufland'ın kalitesi orada.
Evet.
Bir de en güzel arkadaşlar hani her şey var.
Evet.
Yani en ucuz deniz mahsulleri olur ya.
O da Broçin'in de arkadaşlar torbası. Şunda ikili var galiba. Koca torba.
Var evet.
O yüzden unuttum ben onu.
Deniz, deniz mahsulleri, tavuk eti, zepseler.
Neyse biz bunları erimeden e, kapatmadan şunu söyleyeyim. bir euroya bir euro on kuruşa pizzalar. Markalı pizzalar.
Evet arkadaşlar.
Sadece içerisinde karton yok. İnanılmaz dolu.
Bundan sonra biz pizzaları oradan alacağız.
Evet.
Şu Doktor Oetker olsun, Wagner olsun kartonu kırılmış.
Evet.
Tek kartona kırık diye koskoca pizzayı bir ona veriyorlar.
Evet. Hatta Fulya Funda kendilerine markalı yoğurtlar aldılar. Sadece kırk dört kuruştu yoğurtlar.
Evet arkadaşlar biz bir kültür daha ama şart oldu. Ya yerim hakikaten yerim kalmadı. Fasulye aldık.
Evet.
Ee, geçen biraz çok et almıştık. Bir de bunlar var. Yani hakikaten yani kültür yırtıyor kendisi soğutacağım diye.
Yerimiz kalmadı. Evet. Neyse hadi bakalım. Şimdi ben bunları dolaba yerleştireyim. Bugünlük sizlere böyle söylemiş oldum. O dükkana gittiğimde de sizler için bir kısa çekim yapayım. Bir de orada göstereyim.
Evet arkadaşlar sonra görüşürüz.
Görüşürüz.